Merhaba gençler. Geçtiğimiz derste İstanbul'un fethinden bahsetmiştik. Fatih Sultan Mehmet'i anlatmıştık. Şimdi de artık Osmanlı-Venedik ilişkilerine geçiyoruz. Yavaş yavaş İstanbul'un fethini tamamladık. Diğer padişahlardan biraz bahsedeceğiz. İşte daha sonraki derslerde Yavuz Sultan Selim'den, Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsedeceğiz. Şimdi bu derste dediğim gibi Osmanlı-Venedik ilişkilerinden devam edeceğiz. Hemen bakalım, demişiz ki İstanbul'un fethi ve sonrasında artık Osmanlı Devleti donanmasını aktif bir şekilde kullanmaya başladı. Yani oldukça büyük topraklar almaya başladı ve Ege adalarının büyük çoğunluğunu ele geçirdi. Ve bu kadar büyük toprak parçalarına sahip olması, özellikle Akdeniz'de bu kadar hakim olması tabii ki denizci devletleri rahatsız edecek. Başta da tabii ki Venedik var. Denizci devletler deyince bizim aklımıza ilk başta Venedik ve Ceneviz gelecek ki Osmanlı Devleti de kendi donanmasını oluştururken Venedik ve Ceneviz devletlerinin donanmasından ve mürettebatından faydalanarak oluşturmuştu bunları. Evet, Osmanlı-Venedik savaşlarının başlamasının en önemli sebebi Osmanlı Devleti'nin Ege adalarında bu kadar büyük toprak sahibi olması ve bu kadar büyük fetihler yapması oldu. İki devlet arasında artık üstünlük mücadelesi ortaya çıkacak ve bu üstünlük mücadelesi toplam 16 yıl boyunca devam edecek. Fatih Sultan Mehmet'in Arnavutluğu fethetmesiyle de artık bu Osmanlı-Venedik ilişkisi artık çığırından çıkmış olacak ve Venedik artık daha fazla başarı elde edemeyeceğini anlayıp barış anlaşması yapmak isteyecek ve 1479'da bir barış anlaşması yapacağız. Ama bu barış anlaşması koşulsuz şartsız sadece Osmanlı Devleti'nin başarı kazandığı, üstün olduğu bir anlaşma değil aslında. Bakacağız, diyeceğiz ki Venedik İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilecek. Aslında bu bizim açımızdan çok başarılı bir madde değil. Çünkü evet, güçlü olduğumuz durumlarda çok büyük sıkıntılara sebep olmasa bile başka bir devletin İstanbul'da sürekli elçi bulundurması demek bizim yaptığımız her hamleden çok daha erken bir şekilde haberdar olması anlamına gelir. Ve bu da dediğimiz gibi aslında özellikle zayıfladığımız dönemlerde oldukça sıkıntılı bir duruma sokar bizi. Bu elçiye de biz Balyas adını vermişiz. Evet, uyarımıza bakalım. Osmanlı Devleti'nde elçi bulundurma hakkını ilk elde eden devlet Venedik'tir demiş ve bu uyarı oldukça önemli, önemli bir maddeden bahsediyoruz. Osmanlı Devleti'nin verdiği ilk kapitülasyonlar, işte ilk elçi bulundurma hakkı, bunlar karşınıza çıkabilir ilerleyen zamanlarda. O yüzden aklınızda kalmasında fayda var. Evet, Venedik elçisi Osmanlı topraklarındaki Venediklilerin davalarına bakma hakkına sahip olacaktır demiş. Aslında bu Osmanlı Devleti'nin yargı yetkisini de kısıtlıyor. Yani Osmanlı Devleti aslında kendi halkı olmasına rağmen Venediklileri kendisi yargılayamıyor. Dediğim gibi aslında savaşı biz kazandık, bir barış anlaşması imzaladık. Ama aslında uzaktan baktığımızda çok da bizim aleyhimize görünmüyor. Demişiz ki böylelikle Venedik'e hukuki ayrıcalıklar tanımış olduk. Yani biz aslında Venedik'e kapitülasyon veriyoruz şu anda.
Osmanlı karasularındaki Venedik tüccarlara günlük gümrük indirimi yapılacak. Yani aslında şimdi biz bakıyoruz ki Venedikliler zaten bir deniz devleti. Yani deniz kenarında kurulmuş ve gemicilikle, denizdeki aktiviteleriyle hayatlarını devam ettiren bir topluluk. Ve eğer bu topluluğa biz Osmanlı Devleti olarak gümrük gelirlerinde bir kolaylık sağlarsak bu da demek oluyor ki Osmanlı Devleti topraklarında aktif bir Venedik ticaretinden bahsedeceğiz artık. Venedik Osmanlı Devleti'ne yılda 10.000 altın vergi verecektir demiş. Bu evet kaybeden devletin yapması gereken bir hamle. Venedik Osmanlı Devleti'ne 100.000 altın savaş tazminatı ödeyecek. Savaş tazminatı sadece bir kereliğine mahsus alınır. Osmanlı Devleti'nin ticari, hukuki, siyasi ayrıcalık elde eden ilk devlet Venedik'tir. Yani aslında biz Venedik ilk kapitülasyon alan devlet olarak da kabul edebiliriz. Osmanlı Devleti'nin Venedik'e bu ayrıcalıkları vermesinin temel nedeni Akdeniz'deki ticari canlılığını arttırma isteği. Neden? Neden Akdeniz'i canlandırmak istiyor? Çünkü Osmanlı'nın elinde şu anda Akdeniz. Yani Osmanlı kendi toprağı olan bir devlet, bir parçayı hareketlendirmeye çalışıyor. Çünkü burayı ne kadar hareketlendirirse o kadar çok para kazanacak. Çünkü buradan biz her giren çıkan gemiden ya da taşınan maldan vergi alıyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde hayatımız devam ediyor. Yani gümrük gelirleri Osmanlı Devleti'nin oldukça önemli bir bütçesini oluşturuyor. O yüzden de burayı canlandırması gerekiyor. Dediğim gibi güçlü olduğumuz dönemlerde bu kapitülasyonlar hiç sıkıntı değil bizim için. Ama biz zayıflamaya başladıkça bu kapitülasyonlar bizim karşımıza çıkacak ve aslında artık boy ölçüşemeyeceğimiz bu duruma gelmeye başlayacak. Evet, şimdi Fatih Kanunnamesi demişiz. Kanunname-i Ali Osman. Aslında biz kanun deyince daha çok Kanuni Sultan Süleyman'ı biliyoruz. Ama tabii ki bu demek değil ki bütün bundan başka hiçbir padişah kanun yapmamış. Fatih Sultan Mehmet'in de kanunnamesi var. Bizim Kanuni'ye Kanuni unvanını vermemizin sebebi aslında biraz daha çok evet tabii ki kanun yapması ama bu kanunları çok daha tıkırında işleyebiliyor olması. Çünkü devletin en iyi olduğu dönemden bahsediyoruz. Yani zirve döneminden bahsediyoruz. Ülke bu kadar iyi durumdayken tabii ki bu kanunları uygulatma başarısı da tabii ki en üst seviyede olacak. Bakalım demişiz ki Fatih Sultan Mehmet Türk töresini yani örfi hukuk kurallarını yazılı hale getirmiştir ve Fatih Sultan Mehmet'in oluşturduğu bu kanunname toplam iki bölümden oluşuyor. Bir tanesinde şehzadelerin padişah olmasını belirleyen bölüm ve diğeri de memurların görev ve yetkilerini düzenleyen bölüm olarak iki bölümden oluşuyor dedik. Bakalım demişiz ki iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı Devleti'ne bağlı beylik ve eyalet örgütlenmesi oluşturuldu. Yani aslında Osmanlı Devleti'ne bağlamaya çalışıyor bunları. İç işlerinde serbest de olsa ya da işte her hangi koşulda olursa olsun Osmanlı Devleti bünyesinde, yani Osmanlı Devleti'nin varlığını hissetsin istiyor.
Padişaha kardeşlerini öldürme yetkisi tanındı. Yani kardeş katli vaciptir diye bir fetva yayınlanıyor biliyorsunuz. Aslında burada amaç tabii ki herkesin sırasıyla kardeşlerini öldürmesi değil, devletin bekası için, yani devleti tehlikeye atacak herhangi bir durum karşısında ancak kardeşinizi öldürebilirsiniz. Kardeşiniz tahtı elinizden almaya çalışıyorsa ya da ülkedeki asayişi bozuyorsa, düzeni bozuyorsa ancak bu şekilde. Yoksa işte bu kardeş katli demek beşikteki kardeşinizi öldürebilirsiniz anlamına gelmiyor. Ki emin olun padişahlar için de bu oldukça zor bir durum. Çünkü biz dindar insanlardan bahsediyoruz zaten, Allah korkusu olan insanlardan bahsediyoruz ve kardeş tabii ki aile sevgisi, yani siz kendinizden farklı düşünmeyin. Hiç kimse için, padişahlar için de kardeşini öldürmek öyle çok da hafife alınacak bir şey değil ama bu birazcık daha devlet için, yani o an kendisini onun abisi ya da onun kardeşi gibi değil de o devlet için en hayırlısı, en iyisi hangisi ise onu yapmak için adadıkları için böyle bir fetva veriyorlar. Evet, aynı zamanda amaç dediğim gibi taht kavgalarını önlemek. Divan-ı Hümayun'a padişahın yerine sadrazamlık başkanlık etmesi getiriliyor. Bu da aslında padişahın daha üstün bir konuma getirilmesi için yapılıyor. Yani eğer padişah bir ortamda herkesle oturup ve onlarla istişare yaparsa sanki onlardan biriymiş gibi bir hal alacak bir süre sonra. İşte padişahın belki söylediklerine itiraz edilebilecek ya da belki işte padişah danışmak zorunda kalacak. Ama eğer padişah buraya başkanlık etmezse içeride konuşulacak ve direkt padişaha sunulacak. Padişah ister kabul edecek, ister kabul etmeyecek. Yani onlarla muhatap olmayacak. Birazcık daha üstten bakacak onlara. Bu da aslında padişahın otoritesini güçlendirmek için yapılmış bir hamle. Evet. Aynı zamanda demiş ki divan bu dönemde Fatih Sultan Mehmet'in bu kararıyla beraber danışma kurulu haline dönüşüyor. Fatih Sultan Mehmet 1481'de ölünce yerine oğlu 2. Beyazıt gelecek ve padişah olacak. Aslında iki oğlu var, Cem Sultan biliyorsunuz. Aslında Cem Sultan biraz daha Fatih Sultan Mehmet'e benzeyen hareketli, başarılı bir şehzade. Ama tahta 2. Beyazıt geçecek. Fatih Sultan Mehmet kendinden önceki geleneği devam ettirecek ve hangi oğlunun padişah olması istediğini söylemeyecek. Böyle bir işaret bırakmayacak. Evet, hükümdarlığını Konya'da bulunan diğer şehzade Cem kabul etmedi diyoruz. Cem kendisine bağlı kuvvetlerle Bursa'yı ele geçiriyor ve burada kendi hükümdarlığını ilan ediyor. Ve tekrar bir taht kavgası, kardeş mücadelesi başlamış oluyor. Ve iki kardeş arasında dediğim gibi yaşanan savaşlar sonucunda Cem Sultan savaşı kaybediyor ve Memlüklere sığınıyor. Memlükler daha sonra da karşımıza çıkacak. İlk bu Cem Sultan'la başlayacak. Daha sonra Memlüklerle büyük savaşlar yapmamıza sebep olacak.
Daha sonra Rodos Şövalyeleri kendisini Rumeli'ye geçirmesini istiyor. Rodos Şövalyelerine sığınıyor. Ve Rodos Şövalyeleri de Cem Sultan'ı esir alıp Papa'ya götürüyor. Papa burada Cem Sultan'ın oluşturduğu Haçlı Birliği'ne önderlik yapmasını istiyor. Ama ne kadar kardeş katli yaşansa da, yani kardeş kavgaları yaşansa da tabii ki aslında bir Müslümandan bahsediyoruz ve Müslüman olduğu için bir Hristiyan birliğine önderlik yapmak istemeyecek. Bunu kabul etmeyecek. Bunu kabul etmediği için de Cem Sultan burada öldürülecek. 1495'te Cem Sultan'ın ölümüyle son buldu demiş kitabımızda. Cem Sultan olayına da bir bakalım. Osmanlı Devleti'nin iç sorunu iken uluslararası sorun haline almıştır diyor. Çünkü neden? İlk başta Memlüklere sığınıyor, daha sonra Rodos Şövalyelerine, daha sonra da Papa'ya kadar ulaşıyor. Bu da tabii ki pek çok devletin, ki Osmanlı'nın yükseliş dönemlerinden bahsediyoruz. Yani oldukça başarılı olduğu dönemlerden bahsediyoruz. İnsanlar tabii ki Cem Sultan'ı koz olarak kullanmak isteyecek. Evet, Cem Sultan özelliği, bu özelliği ile demişiz ki 19. yüzyılın başlarında yaşanan Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanıyla benzerlik gösterir demişiz. Evet, bu Cem Sultan olayı Osmanlı Devleti'nin batıya yönelik seferlerinin aksamasına yol açtı. Çünkü şöyle düşüneceğiz, şimdi bir şehzadeden bahsediyoruz. Osmanoğulları nasıldı? Kanı kutsaldı, kut anlayışı vardı ve hiçbir şehzade başka bir devlete bırakılamazdı. Yani naaşı bile olsa, yani cesedi bile olsa geri almamız gerekiyordu. Ve ölü bir Osmanoğlu bile çok kıymetliydi. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim bu şehzadeyi orada bırakmamamız lazım. Ama aynı şekilde Osmanlı Devleti'ni karıştırmasına da müsaade etmememiz lazım. O yüzden bu sorun Osmanlı Devleti'ni uzun bir süre meşgul edecek. Yani ortalığı biraz karıştıracak. Evet, şurada da Cem Sultan'ın bir tasviri var. Vatikan'da bulunduğu günlere dair bir fotoğraf, bir resim çizmişler. Evet, 2. Beyazıt Cem Sultan'ı destekleyen Karamanoğulları üzerine sefere çıkarak bu beyliğe son vermiştir diyoruz ve Karamanoğulları'nın da ele geçirilmesiyle aslında Anadolu'daki Türk siyasi birliği kurulmuş oluyor. Osmanlı-İran ilişkileri demiş. Buna da bakalım. 1473'te yapılan Otlukbeli Savaşı'nın ardından, hemen kalemimizin rengini de değiştirelim. Otlukbeli Savaşı'nın ardından Akkoyunlu Devleti yıkılarak yerine Safavi Devleti kuruldu diyoruz. Ve Safavi Devleti de tarih boyunca, yani uzun yıllar bizim karşımıza çıkacak ve sıkıntı yaşadığımız devletlerden biri. Özellikle Yavuz Sultan Selim dönemini anlatırken göreceksiniz, Safavi Devleti'nden daha çok bahsedeceğiz. Ve bu dönemde Safavi Devleti'nin hükümdarı en önemli bildiğimiz bir isim var. Şah İsmail. Karşınıza dediğim gibi yine çok çıkacak. İran'da otoritesini güçlendiriyor ve kısa sürede Azerbaycan'ı ve Irak'ı da ele geçiriyor diyoruz.
Evet, Şeyh İsmail kendisini Akkoyunlu Devleti'nin mirasçısı olarak görüyor ve Doğu Anadolu topraklarını ele geçirmek istiyor. Diyor ki Doğu Anadolu toprakları benim hakkım. Şeyh İsmail'in Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanca tutumu da Osmanlı Devleti ile aralarında tabii ki sıkıntıların çıkmasına sebep olacak. 1511 yılında Şahkulu isyanı çıkacak. Safevilerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışması ve onları kışkırtmasıyla. Antalya çevresinde çıkan isyan Bursa'ya kadar yayılacak ve Şehzade Selim isyanı kendi kuvvetleriyle bastıracak. Şehzade Selim derken Yavuz Sultan Selim'den bahsediyoruz. Şimdi Yavuz Sultan Selim diye bir başlık atmamış kitabımız. Ama ben size anlatırken bahsedeceğim. Yavuz Sultan Selim 40 yaşında tahta geçmiş. Babasıyla mücadelesi sonucu tahta geçiyor. Ama babasıyla ilk başta savaşmıyor. Yani evet tahta geçmek istiyor. Babasının yanlış yaptığını düşünüyor. Safevileri hafife aldığını, Safevilerin Osmanlı'ya zarar vereceğini söylüyor. Fakat babası çok fazla kale almıyor. Bunun üzerine işte kendisi harekete geçiyor. Daha sonra babasına bir isyan ediyor. Yani ayaklanıyor ama savaşmadan geri dönüyorlar. Daha sonra bir daha karşılaşıyorlar ve bu savaşı kaybediyor. Ama bunun üzerine Şehzade Selim Yeniçeriler tarafından çok sevilen bir şehzade. Bu yüzden Yeniçerilerin işte Şehzade Selim'i padişah olarak istemesi üzerine Şehzade Selim tahta geçiyor. Ama isyancı bir şehzade olarak düşünmeyin. Çünkü 40 yaşına kadar isyan etmemiş bir padişah aslında çok da isyancı sayılmaz bence. Ama artık gidişatın doğru olmadığını düşündüğü için harekete geçmek zorunda kalıyor. Ve oldukça başarılı sonuçlar elde ediyor diyoruz. Evet, Şehzade Selim Safeviler üzerine sefere çıkmasıyla taraf ne demiş? Evet, sefere çıkılması taraftarıydı demiş. Ancak 2. Beyazıt bunu istemiyordu. Şehzade Selim babası arasında Tekirdağ'da Çorlu ilçesinde bulunan Karıştıran Ovası'nda yapılan savaşta 2. Beyazıt'ın zaferiyle sonuçlandı. Aslında anlattığımı anlatıyor. İlk savaşta 2. Beyazıt kazanıyor. Yavuz kaybediyor. Bunun üzerine Şehzade Selim tamam artık diyor, ben isyan etmeyeceğim, babasıyla anlaşıyor. Ama dediğim gibi daha sonra Yeniçerilerin Yavuz Sultan Selim'i istemesiyle beraber Yavuz Sultan Selim tahta geçiyor diyoruz. Bu da aslında demişiz ki Yeniçerilerin padişahın belirlenmesinde ne kadar söz sahibi olduğunu bize gösteriyor. Evet, Yavuz Sultan Selim doğudaki tehlikeyi görüyor ve bunu önlememiz için bize yol gösteriyor diyoruz. Evet. Nerede kaldık? Çaldıran Savaşı'ndan da bahsedelim ve Osmanlı-Memlük ilişkilerini de burada bırakacağım. Çaldıran Savaşı demişiz ki Osmanlı Devleti Safavi arasında yapılan 1514'te gerçekleşen bir savaş. Şah İsmail'in Doğu Anadolu topraklarını ele geçirmek istemesiyle ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz demiştik ki işte bu toprakları hak iddia ediyordu. O yüzden bu toprakları ele geçirmek istiyordu. Bu da Osmanlı Devleti ile aralarında bir sıkıntıya sebep olacaktı ki. Çünkü Safavi toprakları bugünkü İran, Irak gibi düşünebilirsiniz. Osmanlı Devleti'nin doğusunda kalan topraklar ve çok yakın topraklardan bahsediyoruz.
İki devlet arasında da liderlik mücadelesi. Yani ikisi de biz biliyoruz ki Osmanlı Devleti sultanları cihan şumul bir devlet yönetmek istiyor. Bu yüzden de tabii ki büyük devletlerle aralarında bir mücadele yaşanıyor. Van Gölü yakınlarındaki Çaldıran Ovası'nda yapılan savaş Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlandı diyoruz ve Doğu Anadolu Tebriz'e kadar Osmanlı Devleti topraklarına katıldı. Burada bir Yavuz Sultan Selim tasviri var. Evet, şimdi Memlük ilişkilerine geçeceğiz. Bir de şundan bahsedeyim. Yavuz Sultan Selim'in hep burada yok tabii ki ama böyle inci kolyeli, inci küpeli bir fotoğrafı var. Daha çok onu görürsünüz. Ama biz aslında Yavuz Sultan Selim'in böyle takı taktığını, küpe taktığını çok bilmiyoruz. Yani böyle bir şey olmadığını düşünüyoruz. Çünkü hatta Yavuz Sultan Selim biliyorsunuz, o Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni'ye sen böyle bir seferden sonra çok süslü giyindiğini görüyor ve diyor ki sen böyle giyinirsen annen ne giysin gibi, hoşlanmıyor onun bu kadar süslü giyinmesinden. Oğlunun bile süslü giyinmesinden hoşlanmayan bir insanın ben inci kolyelerle, küpelerle gezeceğini çok düşünmüyorum. Dediğim gibi bundan sonra Osmanlı Memlük ilişkilerine geçeceğiz. Burada kalsın. Bir sonraki derste buradan devam edeceğiz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.